Efendim geçen bir hasta geldi, şişman, göbeği böyle ileride, elinde de göbeği gibi <laughs> kabarık bir dosya. Baktım, muayene ettim. Tansiyonu biraz yüksek. Tahlillerine baktım. Şeker yüz yirmi yüz otuz o civarlar. üç aylık şeker yedi falan. Trigliserit denen yağlar bayağı yüksek. İyi kolesterol her ne demekse iyi değil. Hocam dedi, ya ben dedi ilaç istemiyorum dedi. Bana dedi beslenmeyle, diyetle nasıl düzelebileceğimi anlatın. Bu mümkün mü dedi. Ya tabii ki dedim. Zaten bu senin hastalığın hastalık değil. Bu tamamen beslenme hatalarından kaynaklanan bir şey. Adam gibi beslenirsen senin bütün tahlillerinde sen de tamamen düzelirsin dedim. Hocam söz dedim. Bak dedim, sana ketojenik diyet veriyorum. Lütfen bunu harfi harfine yap. Öyle kaçamak maçamak sakın olmasın. Üç ay sonra tahlillerini de yaptır, bana gel dedim. Şimdi adam üç ay sonra geldi. Elinde gene dosyasıyla beraber daha kapıdan girerken yok dedim. Sen kilo mu aldın dedi. Evet hocam, iki kilo aldım. Geçti karşıma oturdu, yürürken göbeği daha çok sallanıyor. <laughs> Ya dedim senin göbeğin de biraz. Evet hocam dedi. Kemeri bir tık ileri aldım dedi. Ver bakayım tahlillerini dedim. Tansiyonuna baktım. Tansiyon da yükselmiş. Şeker yüz kırklara çıkmış. üç aylık şeker sekizi bulmuş. Trigliserit tepeye çıkmış. İyi kolesterol hiç iyi değil bu sefer. Ya dedim hani bana söz vermiştin. Diyeti hakkıyla yapacağım, hiç kaçamak olmayacağım. Hocam dedi, ne demek dedi. Diyetinizi harfi harfine yaptım. Bu üç ay içinde ağzıma keteden başka bir şey koymadım dedi.